Geldi mi Erdal'ım?
Geldi takım.
Hadi bakalım, açılışı yaptım birader.
Yengeç.
Yengeç mi? Lidaki. Çok küçük değil abi. Evet. Dur. Dur lan. Yaptım yaptım çok şükür.
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Bu dolu dolu çupra.
Çok güzel ya.
Hakiki deniz çuprası.
Vallahi cam gibi.
Evet.
Bir karış buçuk.
1,5 karış temiz var.
1,5 karış. Evet.
Hadi yakışır bakalım. İri değil galiba. Yok, gayet güzel abi. Hadi bakalım rast gelsin. Oo, iyiymiş bu arada. Sakın kaçma. Ha. Sakın sakın sakın. Tamam. Hadi yavrucuğum, büyüğü de gelsin. 2-2 beraber olduk canım.
Sen de mi aldın? Ama çok güzel bu da.
Ne kalite ya.
Coşkun'um. Laf dinle, şu takımdan sana vereyim, bağla. Ya hatır için yahu.
Ya tamam abi, tamam bağlayacağım. Altı.
Sakın kaçma ha. Yarım saatten beri seni bekliyorum. Gel bebeğim gel.
Gel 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 gel. Maşallah maşallah. Hoppa. Hoppa da hoppa hoppa. Dur lan. Dur lan. Allah'ım ya Rabbim. Dur. Bakalım. Boylar hep aynı. Bugün şey yok Erdal. Kiloluk yok bugün diyorum. Bugünkülerin boyları ufak ufak hep.
Paket olmuş.
Evet. Çatal iğnenin mucizesi. İkimiz de aldık abi. Yalnız bu düzgüne benziyor. Durduruyor çünkü. Gözüktü mü seninki? Of. Maşallah. Allah boşaldı galiba lan. Yok yok, duruyor.
Sana doğru gider.
Hadi yavrum. Benimki alttan geliyor. Erdal. Bu iyiymiş Erdal. Bu iyiymiş Erdal. Dur lan. Bu güzelmiş abi. Bu yarım kilo üstü. Dur bebeğim benim. Kıyafetler de yeni yıkandı değil mi?
Hı?
Kıyafetler de yeni yıkandı, leş gibi oldu. Hey güzelim benim be. Cam gibi birader. %100 deniz. Hadi bakalım tam ekse koy sepete.
Dur. Aldın mı? Uf, çok güzel. Tebrikler kardeşim. Yakışıklı. Hadi bakalım bir tane daha bana. Sabahtan pek güzel çalışmadı da şimdi hızlandı sanki. Değil mi? Senin arkandan bir tane de ben aldım ama çok büyük değil.
Hayır.
Ama porsiyon yine.
Nevi alıyor mu Nevi?
O iki tane aldı hanım. Ha pardon, demin üçüncüyü aldı o. Onu şey yapamadık. Ama sen beni hiç beklemiyorsun. Arka arkaya alıyorsun hemen.
Koş gel abi arkamdan.
Geleyim lan. Bekle beni. 20 gram kurşun 50 metrede. Zor iniyor aşağıya. İri mi?
Eh idare eder.
Evet. Hadi bakalım, darısı başımıza. Bizimkiler ne yapıyor acaba? Hanımcığım pür dikkat bekliyor. Demin üçüncüyü aldı, video çekemedim ona. Ooo, ca tokmak gibi. Bir göstersene ona. Süper süper yakışır. Hadi bakalım rast gelsin.
Erdal'ım kaçmazsa bu farklı. Uf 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 uf, sen de mi aldın?
Yok daha.
Erdal. Bu yalnız kilo be abi. Hiç gelen öbürküler gibi değil.
Bir olta yiyor ya. Sıkıntı.
Uf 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 uf. Ne olur kaçma.
Ben de diyorum niye şey olmuyor? Niye
Sargo sivri burun olabilir mi?
Ve
Ha, çupra gördüm abi. Benimki aşağıda daha. Tam porsiyon Erdal. Benim pehlivan gözükmedi. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bebeğim benim, sakın kaçma. Gözükmedi daha.
geliyor.
Gördün mü sen?
Alttan geliyor.
Ah. Allah'ım kaçma ne olur. Paket olmuş, ondan öyle geldi o. Yüzeyi sürtüne sürtüne. Ama yine şey. Yarım kilo üstü yine. Ulan kurşun, beni hasta yaptın bugün sen. Dur, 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 dur bebeğim dur.
Midyeye mi dönecek, ne yapsak?
Bilmiyorum abi. Ben hanımı çok ihmal ettim orada. Gidip bakmam lazım.
Bak gel bakalım oraya.
Tamam, şunu bir çıkartayım. Nasıl bir çene Allah'ım ya.
Açmıyor değil mi çeneyi?
Açmıyor abi ya. Kilitliyor ağzını. Baksana şu güzelliğe be.
Şimdi kaçıracağız.
Sok bakalım kafayı içeri.
İki tane de yolda kaçırdım.
Hı.
Bak Coşkun Bey'e sor.
Yapma ya. Bakayım senin kovaya. Göster bakayım. Kovaya göster bakayım.
Kaçırdı iki tane.
Hep irilerine takılmışsın.
Ama iki tane de şeyde var biliyorsun.
İki tane de kaçırdı.
Liva. İki tane de kaçırdım.
Bir tanesi kiloya yakın.
İki tane de livada var.
Aşağı yukarı 600 gram yapıyor. 700-800 gram.
Ağrıydın ya güzel.
Yarım kilo.
Şunlar da güzel olmuş. Şu.
Bugün hakikaten çok 10 numara abi bugün.
Yalnız var ya bunun kulakları abi başı arkasında iki tokat çıkarttırıyor.
<laughs> Duymuyor lan.
Kulağı zaten ağır duyuyordu. Bir de nezle ya hepten kilit oldu.
Uğraşmayın bende.
<laughs>
Gerçekten.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Vuruyor mu size? Var mı hareket?
Şu anda yok.
Oh Erdal'ım aldın.
Dur lan. Dur bacağıma falan girdi yine eşşoğlu.
<laughs>
Hayvan herif ya.
Ay intihar edeceğim şimdi.
Ha geliyor bak bak aşağıda geliyor.
İntihar edeceğim şimdi.
Olur mu ya çupra ufak ya.
Bugün benim günüm.
Vallahi billahi.
Çupra geliyor çupra.
Bu yalnız Atatürk Nilüfer.
Gelişinden belli.
1 kilo temiz var.
Vay.
Bu ne ha?
Paketlenmiş gelmiş.
Paketim.
Bakalım ona Coşkun abi.
Aman düşürme.
Vallahi 1 kilo var.
Bugün benim günüm. Ne yapayım? Üzgünüm.
Kahretsin.
Çupralar bugün beni seviyor.
Kahretsin.
<laughs>
Evet.
Ay süper ya.
Allah'ına kurban.
Elimi misine kesti valla.
Heh. Yakışır. Tam koca kafa vallahi billahi.
Kaynama yapıyor.
Kendi gelen ha?
Herhalde. Ben hanıma video çekerken kendi gelen olmuş. <laughs> Sen çok adi bir adamsın. Yapma. Allah yapma. Kaçıracağım vallahi. Yapma. Baksana Nilüfer.
Taş olsa kafasına atacağım da. Yok.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Ben gidiyorum oğlum ya.
Seni çok seyrettik Erdal.
Bakar mısın şuna ya?
Baba baba.
Bakar mısın ya?
Sen arkada kal.
Ha?
Haset. Kıskandın gittin oraya değil mi?
Evet. Geciktik parayı da.
Evet.
Çok kötüsün sen.
Mesela gene bana geldi. Erdal'a gelmedi.
Hı hı.
Gel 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 bili bili bili.
Balık girdi. Böyle elinizi tez tutun ha.
Geldi abi balık geldi buraya. Balık geldi bana vurduysa vuruyorsa demek ki balık geldi.
Ha.
Bu o kadar büyük geldi. Yama var.
Benim misina nerede ya?
Ne öyle çekim yapıyor.
Ha.
Ne geliyor mu?
Heh, burada.
Gelmiyor. Evet. Ben
Elini acıttı.
Bir kesmeyeyim misin?
Kahretsin, kahretsin.
Hep bunu hayal etmiştim.
<laughs> Neyi hayal etmişti söyle bakayım.
Bak, kalbim temiz.
Evet.
Üçüncü balığı tuttum. Dedim ki Coşkun dedim. Balıklardan hırsız bizim dedim. Gönlümden öyle geçiyor dedim.
Coşkun, bir balık da ben vereceğim.
Gerçekten bak ondan sonra nasibim açıldı değil mi Coşkun?
Eyvallah. Evet.
Evet. Bu hain yok mu? Aslında bu çok tuttu bugün ama doymadı bir türlü.
Ne tuttuk be? Yok bak livarın içine.
Livar dolu dolu.
Şimdi bana gitti bu.
Gideyim bakayım livarın içine.
Vallahi.
Livarı boşmuş. Boş livar böyleyse maşallah maşallah kaç 15 parça mı var?
Evet. Olmuyor.
20 parça mı?
Üstünde oluyor.
Mercan gibi.
Çuprayla uğraşma mı diyorsun?
Yani. Gelmiyor abi, bana çupra gelmez.
Ama sen çalınmıyorsun ki bizim gibi.
Yani. Ben abi çalındım da nasıl çalınacağım da?
Desene ben balığa doymuşum ha. Evet.
Gel.
Abi ya. Nasıl yapacağım da? Asıldım asıldım gelmedi.
Uf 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 uf.
Gelen çupra geldi, şey geldi, mercan geldi. Ne yapayım?
Bu da güzel.
O da güzel.
Sürünmez mi? Geleceğim.
Mercan geldi.
Hayır sürünmez.
Hay mamına geldi.
Şey mamut. Mamut kaldı.
Durakta inecek varmış gençler. Gelmeyecekmiş amcam. Gelmeyecekmiş.
Saldım abi ben de.
Yavaş. Paketlenmiş bir servis. Adrese teslim.
Adrese teslim aldı. <laughs> Evet.
Vallahi adrese teslim.
Çupra.
Maşallah.
Gel.
Arkadaşlar bir laf vardır. Hani çok ender başımıza gelir. Ama yavrum yavaş. Balık tutmaktan yoruldum diye. Bugün gerçekten öyle bir gün yaşıyorum. 1, 2, 3, 5, 10, 15, 20 bilmiyorum kaç. Artık herhalde biraz sonra döneriz. Boylar ortalama 500 gram üstü. 700-800 gram da var. 450 gram da var. Yavaş yavrum. Böyle güzel bir av inşallah. Allah herkese nasip etsin. Takımımız yılan dili çatal olta. Yemimiz mamun. Heh. Hedef balığımız da görüldüğü üzere çupra. Artık yeteri kadar aldığım için ondan biraz böyle antin kuntin yapıyorum, oynuyorum. Olamaz böyle bir güzellik. Yavrum benim pek de güzelsin be. He? He. Abi şans tanıyorum artık. Yeteri kadar aldığımı inanıyorum. Kaçarsa da kaçsın artık. Hep yarım kilo üstü.
Yine güzel bir tane daha geliyor. Tahminime göre yine bu da 500-600 gram var. Cumhurum, keşke sen de burada olsaydın. Oy oy oy, maşallah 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 maşallah. Mamun ve yılan dilinin mucizesi. Ebatlara bakar mısınız? Bugün yeteri kadar balık aldığım için artık işin gırgırındayım. Anam anam anam, paketlenmiş de gelmiş. Paketlenmiş de gelmiş. Allah'ım bu nasıl bir güzellik ya Rabbim. Bu nasıl bir güzellik. Yavaş. Yavaş. Tahminime göre bir 600-700 gram var. Gayet güzel bir balık. Boylara baksana.
Göster.
Bir poşet var bak.
Tamam abi, alacağım onu da.
Tamam poşet. Büyük poşet. He? Ha tamam.
Abi.
Kovaya koysaydın Selçuk.
Bir dakika canım. Öldüm yorgunluktan.
Evet, ben de çok yoruldum. Fakat süper bir av oldu.
Boylara baksana. Şuna baksana ya.
Aynen öyle.
Of of of. İçinde kaba lidaki de var. Takozu takozu. Demin çiftli geldi bunlar.
Yorulduk. Uykusuz kaldık.
Ama fazlasıyla değdi.
Ama değdi.
Evet.
Değdi canım, değdi.
<laughs> Çok güzel bir av oldu.
Allah şunu çorbayı bir şey yapsana ya şöyle ya.
Şükürler olsun.
Keçi çuprası dedikleri bu olsaydı.
Düzgün mü? Saklı. Duymuyor musun? Düzgün konuş.
Evet. Ay. Hep söylerim, balık nasip işidir.
Artık bunlar yaşlanmışlar gördüğünüz <laughs> gibi.
Heh. Kime ne zaman neyin denk geleceği belli olmaz.
Evet
Bazen gidersin sıfır dönersin.
fakat biz ilk defa bu kadar çok av yaptık.
Bazen de evet.
Çünkü biz yarıda bırakır keserdik.
Evet.
Bundan biz kaptana da vereceğiz. Arkadaşa da vereceğiz.
Evet canım benim.
Onun için.
Çam gibi cam cam cam.
Beni kandırıyor.
Lokum lokum lokum. Bu da Erdal'ın sepeti.
Yok be. Sen Niri benden çok tuttu.
Hacı hepimiz tuttuk bugün ya.
Niri daha çok tuttu ama.
Yok canım. Yalnız 10 numara 5 yıldız bugün yaşadık.
Evet abi.
Adamın dibisin.
Evet.
Coşkun'um, Allah bir diye bin kere razı olsun.
Allah senden de razı olsun abi.
Kaptanım sağ ol, var olasın.
Erdal'dan da ondan da Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Erdal'ım zaten söylemiyorum bir şey. Adamımdır.
Şu minderi şuna koyalım.